Türkiye bölgeye eninde sonunda operasyon yapacak. Uzmanlar Sincar için böyle diyor. Peki Sincar neden önemli? Değişen süreçte orada durum ne? Gazeteci Güngör Yavuzaslan'a sorduk.
Bir gece ansızın gelebiliriz. Olay budur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Sincar'a operasyon sinyalini bu sözlerle vermişti.
Ortak operasyonları filan her zaman zaten yapmaya hazırız ama bunları açıklamak suretiyle bu operasyonlar yapılmaz.
Türkiye'ye kuş uçuşu yaklaşık 100 kilometre, Irak'la Suriye'yi bağlayan stratejik bir bölgede geçiş yolları üzerinde. Sincar artık tartışmaların odağında. Peki orada durum ne?
PKK Sincar'ın kent merkezi, ilçe merkezi Haşdi Şabi heyeti yapılanması altında kendi simgelerini ve flamalarını açmadan faaliyetlerini gösteriyorlar. Bunu hem Sincar'ın mevcut kaymakamı hem de orada bulunan güvenlik birimleri resmi sosyal paylaşım medyada resmi açıklamada söylüyorlar. Ama faaliyetini terör örgütü PKK ya da bilinen YPŞ adıyla değil, Haşdi Şabi heyeti içinde, yapılanması içinde Sincar gücü adı altında oluyor. Yani sözde Sincar gücü içinde bir birlik, bir unsur gibi oluyor. Hala bir sözde karargahları var. Hala. Ama şu oldu, bir alan gerçeğini söyleyeyim. Kontrol noktası yapması ya da sözde bir asayiş faaliyeti göstermesine hem merkezi kuvvet yani federal güçler hem de Haşdi Şabi izin vermiyor. Ama bunlara karşı bir operasyon, siz kabul olmayan bir yapısınız, bir terör örgütüsünüz, Sincar'a ait değilsiniz de operasyon yapmıyorlar. Yine Sincar'ın dışında dağlık bölgesinde 5-6 kilo Asos Dağı bölgesinde bu sefer terör örgütü kendi flamaları sözde YPŞ adı altında faaliyetlerini gösteriyor. Sincar'daki hassasiyet şu: terör örgütü PKK'nın içinde Yezidan olarak adlanan yani Ezidi unsurların bulunması. Yani Kandilci kadroların yanında bu DAEŞ'le mücadeleyi bahane ederek işte oradaki alan şartlarını kullanarak bu yapının içine Ezidilerin de bulunması. Bu hassasiyetten dolayı bir keskin gidiş olmuyor.
Uzmanlara göre Türkiye'nin baskısı sonrası teröristler Kandil'i yavaş yavaş boşaltıyor. Oradan sonra en uygun üs bölgesi PKK için Sincar. Suriye'ye yakınlığı da dikkate alındığında Sincar mutlaka kontrol altına alınmalı.
İkinci Kandil, PKK'nın bütün stratejisi bu. Özellikle bu Pençe Kaplan operasyonundan sonra elebaşları, KCK yapısı Kandil'e girileceğini biliyorlar. Yani bunu artık onlar da görmeye başladılar. Sincar daha aşağıda Haşdi Şabi olması, hassas bir bölge olması daha güvenli olarak görecekler. Bir de Bir alan kontrolü yapmasa, yani bir kasabayı, bir bölgeyi kontrol ediyor. Kandil'de çok az köylerde ve mağaralardalar. Gara'da da o şekilde. Ama Sincar'da bir kasabadasın. Bir köydesin, bir beldedesin ve kendi sözde bayrağını asıp hareket edebiliyorsun. Bu avantajı bırakmak istemiyorlar. Ana nedeni bir de YPG'ye geçişler için Sincar çok önemli. PKK'nın kendi bir koridoru da var. Eğer Sincar'dan teröristler çıkarsa, oraya meşru bir yapı gelirse araçlarını, tırlarını geçemeyecek. Şu soruyu sormak lazım. Mahmur'dan, Kandil'den çıkan bir terörist Suriye'ye nasıl geçiyor? Ya da tam tersi. Suriye'den çıkan bir YPG ile Kandil'e nasıl gidiyor? Mutlaka Sincar'ı kullanmak zorunda. Sincar lokasyonu, altını, üstünü ya da içini kullanmak zorunda. Başka bir bölgeye kullanamaz. Bir de Türkiye'nin en çok konuşulan şu var. Sincar operasyonu yapıp yapılmayacağı çok konuşuluyor. Irak'ın içinde de. Birinci günden bu. Gara'ya operasyonu yapınca ilk defa Türkiye bu kadar aşağıya indiğini gören oradaki unsurlar Sincar'a operasyon yapılabileceğini üst düzey düşünüyor. Ondan dolayı da örgüt burada kalmak için elinden geleni yapıyor.
Gara operasyonu sonrası Sincar'daki bazı terör örgütü üyeleri de başka bölgelere geçme çabasında.
Son dönemlerde de diğer dikkat çeken Irak Türkmen Cephesi Başkanı'nın resmi açıklaması olduğunu da söyleyebiliriz. Telafer'in bazı köylerine, yakın köylerine Sincar'dan çıkan ya da Kandil'den gelen, özellikle bunu da ilk defa söylemek isterim. Gara operasyonundan sonra Gara'nın içinde duramayan militanlar var. PKK militanları. Bunlar bazıları Gara yakını köyüne giderken bazıları da Telafer ve Sincar'ın köylerine gelmeye başladılar. Yani Gara'daki militanını dağıtıyor örgüt. İkinci bir operasyon riskine karşı. Bölgede bir hareket, böyle bir hareketlik var. En dikkat çektiğimiz şey merkezi yönetimin ve Irak Kürt Bölgesel Yönetim PKK'ya operasyon isteksizdi. Yani bizim yaptığımız gibi bir Gara operasyonu, Pençe Kaplan operasyonları gibi bir terörle mücadele operasyonu yapmak istemiyorlar. Bir şekilde halletmek istiyorlar. Soru şu, nasıl halledeceklerini de bilmiyor.
Bölgede yerel aktörlerin operasyon istememesine rağmen Türkiye kararlı. Soru şu, operasyon olur mu?
Türkiye bir operasyon yapabilecek güce sahip. Eğer Sincar'daki bu de facto durum, adı konmamış durum böyle giderse Türkiye Sincar operasyonu yapacaktır. Bunu zaten hem Bağdat'ta resmi görüşmelerde hem bölgesel Kürt yönetimi. Türkiye bunu bölgesel meşru aktörlerle, merkezi yönetim ve bölgesel yönetimle yapmak istiyor. Bir meşrutiyet kazanması için. Çünkü kara operasyonu, yani Sincar'a bir etki oluşturduğu gibi bir Pençe Kartal ya da Kaplan operasyonları gibi özel kuvvet operasyonu değil, bir Fırat Kalkanı operasyonuna benzer bir operasyon yapmak zorunda hassasiyetten dolayı. Bunu da şu anda ana çizgi olarak merkezi yönetim ve bölgesel Kürt yönetim meşru bir zeminde yapmak istiyor. Çünkü girdiğinde sivil halkın olduğu bölgelere gireceksin. Yani sivil halkın olduğu bölgelere bu hassasiyeti var. Ben 2021 yılında ve Suriye'de ve Irak'ta Türkiye'nin bir terörle mücadele harekatını bekleyen bir gazeteciyim.
Ve bölgedeki diğer aktörler İran ve ABD'nin Sincar üzerindeki etkisi. İran Haşdi Şabi üzerinden Sincar'da etkili.
Bir ay içinde Haşdi Şabi'nin buraya sevkiyatları çoğaldı. Yani bunu hem bölge kaynakları bize aktarıyor ve biz de bunu görüyoruz. Sincar içinde ve etrafındaki karargahlarında ya da kontrol noktalarında mevcudiyetine bir sevkiyat yaptı. Bu da şu, bazı Haşdi Şabi milislerinin, sözcülerinin ya da komutanlarının açıklamaları. Yaz aylarında diyor, Havala Sincar'a diyor Türk operasyon gerçekleşecek ve buraya gelmesini istemiyoruz. Haşdi Şabi'nin bu hareket etmesi hemen bize İran'ın etkisini geliyor. İran Sincar'ı bırakmak istemiyor. PKK, merkezi yönetim ya da Irak bölgesel Kürt yönetimi hiç umurunda değil. Orada kendi kontrolünde askeri olarak, milis gücü olarak kendi kontrolünde bir yapı olmasını istiyor. PKK ile çatışarak değil, gazeteci de PKK'ya yanaşarak bir ittifak kurulmuş durumda. Çünkü Irak'tan Suriye'ye geçişte Sincar çok önemli. O lokasyonu tutmak istiyor. Petrol ticareti var, silahların geçişi var, insan geçişi var. Ebu Kemal kapısına çok yakın Sincar tutmak istiyor.
ABD'nin duruma bakışı ne? ABD'nin de bölgede İran'la mücadelesi var.
Adı konmamış bir anlaşma. Birbirlerine dokunmuyorlar. Benim alanda gördüm. Şimdi İran'ın bir koridoru ya da bir çalışması var Sincar'da. Amerika buna müdahale etmiyor. Amerika'da da örgütle ya da başka gruplarla. Şimdi Irak'ın içinde sırf İran yanlısı milisler yok. Amerika yanlısı Şii milisler de var. Son yılda ufak ufak çıktı. Amerika daha onlarla hareket ediyor. Ama İran'ın etkisi oldu. Sincar'da YPG ile bir şey yaparken müdahale olmuyor. Nasıl olsa diyor YPG ile Amerika'nın bir çalışması, bir bağı var. Bu kendi bağını güçlü tutmaya çalışıyor. Birbirlerinin alana girmeden, çatışmadan bir çalışma yapıyorlar. Ama Biden dönemiyle bir fark oldu. İlk defa Amerika Suriye'nin içinde, Biden döneminde söylüyorum, bir Şii, yani Şii üssünü vurdu. Ve bu Sincar kapısı da Ebu Kamal'a çok yakın bu bölgede. Amerika şu mesajı verdi. Sizi görüyorum, fazla birbirinin alana görmüyorum ama çok ileri giderseniz, petrol ticareti yaparsanız, benim alanıma girerseniz ben sizi vururum. Vurduğu üs bu mesajı buydu. Çünkü açıklamalarında ne dedi Amerika? Bir sürü üs arasında orayı seçtik. Yani özellikle seçtik. Amerika dokunmuyor ama İran biraz çizgiyi geçtiğinde kendine göre yukarı çıktığında da askeri gücünü gösteriyor.
Peki son soru şu, Sincar satrancında bundan sonra ne olacak? Uzmanlara göre Türkiye'nin baskısı sonrası teröristler Kandil'i yavaş yavaş boşaltıyor. Oradan sonra en uygun üs bölgesi PKK için Sincar. Suriye'ye yakınlığı da dikkate alındığında Sincar mutlaka kontrol altına alınmalı. Etrafının dağlarla çevrili olması hem güvenlik hem de ticari açıdan Sincar'ın önemini artırıyor.